Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu birinci nüktenin bir örneği var Risale'de. 22. sözde var. Ben onu okumak istiyorum size. Bu güzel bir, yani bu cemal, kemal ve celal meselesinde diyor ki Üstad, tecelli cemaliyeyi gösteren hayat nasıl bir bürhan-ı ahadiyettir, belki bir çeşit tecelli vahdettir. Tecelli celali ishar eden memat dahi bir bürhan-ı vahidiyettir. Yani hayat cemali gösterdiği gibi bu bürhan-ı ahadiyet bir çeşit tecelli vahdet, ölüm ise tecelli celal. Onu ishar ediyor. Bu da bürhanın bir vahdeti. Yani bir vahidiyetin delili oluyor. Mesela velillahi meselül ala. Nasıl ki güneşe karşı parlayan ve akan büyük bir ırmağın kabarcıkları ve zemin yüzünü mütellimi şeffafatı, güneşin aksini ve ışığını göstermek suretiyle güneşe şehadet ettikleri gibi o kataratın şeffafatın grubuyla gitmeleriyle beraber arkalarından yeni gelen katarat taifeleri, o şeffafat kabileleri üstünde yine güneşin cilveleri haşmetle devamı, ışığın tecellisi ve noksansız istimrarı katiyen şehadet eder ki sönüp yanan, değişip tazelenen, gelip parlayan misali güneşçikler, ışıklar ve nurlar birer baki, daimi, âli, tecellisi zevalsiz bir tek güneşin cilveleridir. Demek o parlayan kataratlar zuhuratıyla ve gelmeleriyle güneşin vücudunu gösterdikleri gibi gruplarıyla, zevalleriyle güneşin bekasını ve devamını ve birliğini gösteriyorlar. Aynen öyle de. Şu mevcudat-ı seyyale vücutlarıyla ve hayatlarıyla vacibül vücudun vücubu vücuduna, ezeliyetine, sermediyetine, ahadiyetine şehadet ederler. Evet, gece gündüz, kış yaz, asırlar ve devirlerin değişmesiyle grup ve uful içinde teceddüt eden ve tazelenen masnuat-ı cemile, mevcudat-ı latife elbette bir âli ve sermedi ve daim tecelli, bir cemal sahibini vücud ve beka ve vahdetini gösterdikleri gibi. O masnuat esbab-ı zahiriye-i sufliyeleriyle beraber zeval bulup ölmeleri o esbabın hiçliğini ve bir perde olduğunu Göstermiş oluyorlar. Şu hal kat'iyet ispat eder ki şu sanatlar, şu nakışlar, şu cilveler bütün Esma-i Kutsiye ve Cemile olan bir zat-ı Cemil-i Zülcelal'in tazelenen sanatlarıdır. Tahavvül eden nakışlarıdır. Taharruk eden ayneleridir. Birbiri arkasından gelen sikkelerdir. Hikmetle değişen hatemleridir. Evet. Bu okuduğumuz kısım 22. sözde geçiyor. İkinci makamında. Yani nuru iman ile bu kainata baktığımız zaman bu dünyanın üç yüzü var olduğunu anlamış oluyoruz. Birinci yüzü Allah'ın binbir isminin aynesi. Bu yüzde zeval ve firak olamaz. Daimi teceddüt var, tazelenme var. Yani madem Allah bakidir, onun esması da bakidir. Elbette o esmanın ayneleri de baki olmak lazım geliyor. Mevcudat, madde, zaman ve mekan itibariyle her ne kadar halden hale, tavırdan tavıra geçip tebeddül ve tegayyüre maruz kalıyorsa da esma ilahi aynadarlık değişmiyor. İtibari taayyünleri değişiyor. Yani mesela diyelim ki 20 yaşında değil mi daha güçlüydün, 60 yaşına geldin daha zayıf oldun. O zaman gençtin, şimdi ihtiyar oldun. Bir müddet sonra kabre gireceksin yani. Yani ruhunun cesedinden ayrılacak daha sonra. Ancak o esmaya aynadarlığın yine devam ediyor. Yani haşir sabahında bir daha dirilecek. O aynadarlık yine devam edecek. Daha ahirette zaten ölüm yok, fena ve zeval ve firak, ne de musibet, meşakkat orada söz konusu değil. Yani bu dünyada insanın başına mevt, fena, zeval, firak, musibet ve meşakkat gelse de bütün bunlar Cenab-ı Hakk'ın esmasının tecelliyatıdır. Yani ilaç vasıtasıyla hastalığın şifa bulan, değil mi? Bulmak Şafi isminin tecellisi, değil mi? İlaç içtiği için de şifa bulmadıysan da bu da senin günahının kefareti olmuş oluyor yani. Yani bir nevi şifanın Şafi isminden, hastalığın da günahından dolayı geldiğini idrak edip bilmek çok önemli bizim için. Yani dünyanın esma ile bakan yüzünde zeval ve firak yoktur. Buna vücub alemi de deniyor, değil mi? Mesela bazı evliyalar bu alemi müşahede ederken, yani seyr-i sülük yaparken, değil mi? İster veli ya da mürid ismini ne yapmış oluyor? Almış oluyorlar. Ne zaman ki o salik bir nevi o rahuda diyorlar ona. Yani kainattaki esma ilahiyi seyretmeye başlasa tasavvuf onun ismi ilk olarak ona ne oluyor? Ona mürid kavramını kullanıyorlar. O zaman da ilginç, müritler böyle yok ama neticede kastedilen şey bu. Yani esma ilahinin tecelliyatını göremeyinceye kadar, değil mi? İnsana mürid denmez normalde. Hakikat mesleğine göre ise esma ilahi seyrini ilk başlayana Risale-i Nur'da mümin deniyor.
İmanın ilk hareketi bununla başlar. Kendisinde ve alemde esmayı seyretmeye muvaffak olması. Yani bir nevi o esmanın meratibini bitiren mümin kamil bir şeye geliyor veya hakiki bir mümin ünvanını alıyor. Yani taklidi imandan kurtulmuş oluyor. İsmen değil yani hakikaten mümin olmuş oluyor. Tarikatlardaki bu şeyh ve müritlik halkı bir şahıs etrafında toplamak değildir normalde. Yani tasavvuf başlı başına bir ilimdir. Kur'an'ın bir zahiri bir de malum yani işari dediğimiz batini bir yönü var. Tabiri diğeriyle yani şeriatın bir zahiri bir de batini boyutu var. Hakaik-i imaniyi keşfen görme hakikati var yani. Bu bir ilimdir. Bu ilme talip olanlar bu işin ehline giderler ve bu ilimi tahsil ederler. Müritlik yani insan ve alem nedir? Nereden geliyor? Nereye gidiyor? Neciyiz? Bunu anlamak, bunu idrak etmektir. Buna üstad tılsımı kainat diyor. Yani keşfiyatı, kainatı ve kendisinin bin bir esma ayna olduğunu anlayınca ilk harekette bunun isminde ona göre mürid kavramını kullanmaları lazım. Yani bütün kainatı arkasına almış, iman dairesini bitirmiş, hakaik hakayika kademe basmış kişi artık mürid oluyor. Yani kainatı bu yüzüyle keşfedenler. Alemi vücubu müşahede edenler için alemde zeval ve firak yoktur. Üstad talebeleri arasında hep birinci olan Hulusi'dir. Hulusi abidir. Yani üstadın böyle birinciliği kimse vermeyen talebesidir diyelim. O ona hitaben diyor ki aziz, gayretli, ciddi, hakikatli, halis, dirayetli kardeşim. Bizim gibi hakikat, ahiret, ihtilaf zaman ve mekan sohbetlerinde ünsiyetlerinde bir mani teşkil etmez. Biri şarkta, biri garpta, biri mazide, biri mustakbelde, biri dünyada, biri ahirette olsa beraber sayılabilirler, sohbet edebilirler. Hususen bir tek maksat için bir vazifede bulunanlar birbirinin ayrı hükmündedirler. Aynı hükmündedirler. Yani sizi her sabah yanda tasavvur edip kazancımın bir kısmını, bir sülüsünü Allah kabul etsin size veriyorum. Geçen hafta biraz bahsettik ya bundan. Veya günde iki defa beni göreceksin. Şuna işarettir ki günde iki defa senin yanında hayalen ishar ediyorum. Sen de 24 saatte iki defa sözler vasıtasıyla üstadınızla sohbet ediniz demektir. Veya sabahtaki duada ben seni yanıma, akşamdaki derste sen beni yanına ishar ederiz. Günde iki defa görüşürüz.
Bir başka ibare, mabeyninizdeki münasebet ve uhuvvet inşallah halis ve lillah için olduğundan zaman ve mekan mukayyet olmaz. Bir şehir, bir vilayet, bir memleket, belki küre arz, belki dünya, belki alemi vücub iki hakki dost için bir meclis hükmündedir. Böyle dostluk ve kardeşliğin firakı yok, hep visaldir. Fani, mecazi, dünyevi dostluklar sahipleri firakı düşünsün, bize ne? Evet, bu bir okuduğum kısım 23. mektupta geçiyordu. Diğerleri ise Barla Lahikası'nda geçiyordu. Oraya bakabilirsiniz. Yani ehli dünya firakları düşünsün. Yani dünyayı dünya için sevenler düşünsün. Bizim mesleğimizde firak yok. Hep visal var. Çünkü dünyaya dünya cihetiyle ilişki kurmuyorsun diyor. Üstad yani her gün sabah namazdan sonra Cenab-ı Hakk'ın izniyle bir nevi Hulusi abiyi yanına götürüp arkasında namaz kıldırıyor. Her gün ikiden sonra da geçen hafta bahsettiğimiz gibi de Üstad da onun dersine gidiyor ve Üstad Hazretleri vefatından sonra da bu hal devam ettiği Hulusi abinin ibareleriyle de, çünkü tecelliyet esma dairesine girenler için zaman ve mekan kaydı yok. Ehli hakikatin beraberliği bizim bildiğimiz beraberlik cinsinden değil. Yani başka bir çeşit beraberliktir. Yani ruhi beraberlik tecelli esmada beraberlik anlamındadır. Zaman ve mekanın fevkinde bir beraberlik. Yani zaman ve mekanın üzerine çıktıkları için de zaman, mekan tay edebiliyorlar. Böylece beraber olabiliyorlar. Mesela Üstad Hazretleri şu an kabirde. Biz de dünyadayız, tamam. O zat yani Cenab-ı Hakk'ın izniyle istediği zaman derse girebilir, gelebilir. Yani insan o esmaya, tecelliye, o daireye girince zaman mekan kaydı ortadan kalktığı için esma ile zaman mekan ile kayıtlı olmadığından zaman mekan kaydı dünyanın dünyaya bakan yüzüyle ilgilidir. Tecelli esmaya mazhar olan bir kişinin zaman mekan kaydı artık yok. Artık ona göre ilk insandan yaşadığı zamandan şu anda aynıdır. Yani öyle hisseder hakim mümin. Buna ne diyor? Ehlullah tabir ediyor değil mi? Yani bu zevat-ı aliyeler dünyayı ve ne de ahiret hesabına ne de dünya hesabına bakarlar. Yani bunların şeyi sadece Cenab-ı Hakk'ın 1001 isminin tecelliyatını kendinde ve alemde seyretmeleri. Tasavvufta buna fena fillah deniyor işte. Bu şeye, bu konuma. İster veli olsun, ister mürit olsun yani. Bütün kainatı Kur'an'da, Kur'an'ı Fatiha'da, Besmele'de değil mi? Ne yapabiliyor? Bunu idrak edebiliyor. Yani Kur'an'ın bu zahiri ve batini keşfedemeyenlere zaten veli denmiyor zaten.
Hatta Ahmed-i Hani belki bilirsiniz. Hani Üstad geceleri Doğu Beyazıt'ta onun şeyinde kalıyor ya, kabrinde yatıp kalkarken. Ahmed-i Hani'nin bu konuyla ilgili ilginç bir tabiri var. Yani yalancı velilik davasında bunlar hakkında o diyor ki daha tahir ile tehul kelimelerinin manasını fark edemeyenler kalkmış veliliği dava ediyorlar. Şimdi yani bu çok ilginç bir durum. Yani ne mutlu o adama ki yani Allah'ın lütfuyla hem Kur'an'ın zahirini biliyor hem de Kur'an'ın esrarına vakıf olmuş. O nedenle Risale-i Nur lütfu ilahinin mazharıdır. Risale-i Nur'ların hakiki şakirtleri o tecelli esmayı Risale-i Nur'dan ders alıyorlar ve derecelere göre de o lütfu ilahiye mazhar oluyorlar. Evet, bu birinci yüzü. Şimdi ikinci yüzüne bakalım. İkinci yüzü ahirete bakar. Alemi bekaya nazar eder. Onun tarlası hükmündedir. Tamam. Malum biliyorsunuz hadis geçiyor. Hadiste var bu ibare. Dünya ahiretin tarlasıdır. Değil mi? Bu hadiste bunun iki manası var. Bir tanesi yani insanların ve cinlerin amelleri burada ekiliyor. Ahirette mahsulat verecek. Bir diğer anlamı da dünya cennet ve cehennemin bir numunesidir. Bütün mevcudat oradan gelmiş, tekrar oraya akıp gidecek. Yani bütün, mesela şöyle düşünelim arkadaşlar. Bütün gündüzler, nurlar, baharlar, mesela mutedil havalar, gölgeler, güzel sesler, güzel kokular, güzel araziler, hepsi cennete ait. Değil mi? Yine cennete gidiyorlar. Veya bütün geceler, zulümler, kışlar, şiddetli soğuklar, şiddetli sıcaklar, çirkin sesler, pis kokular, çorak araziler, bunların hepsi diyelim ki cehennemden gelmiş ve cehenneme gidecek. Yani dünya ahiretin bir çiçekdanlığı. Orayı haber verip oraya mahsul yetiştiriyor. Dünya zıtların cevalan ettiği bir yer. Zıtların cevalan ettiği bir yerde zıtlar tasfiye edilecek, ayrılacak. Böylece iki havuz olacak. Birisi cennet, birisi cehennem şeklinde. Yani bir nevi oranın mahsulatını yetiştiriyorlar. Hem her insanda cennet ve cehennemin birer numunesi var. Değil mi? Mesela insanın güzel ahlakı cennet. Kötü ahlak cehennemin numunesi. Mesela rahmet, şefkat cennet. Gadap, hiddet cehennemin numunesi. Mesela insanın hayır işlemesi cennet, şer işlemesi ise şer, günah. Yani zulüm işlemesi de cehennemin birer numunesi. Kısaca aslında gelen bütün kitaplarda, emirlerde iki boyutu var. Hem fizikte, yani hem şeriat-ı kevniyede hem şeriat-ı kelamiyede. Bütün güzellikler cennetten, bütün kötülükler cehennemden haber veriyor yani. Bütün dünya bunların tarlası hükmünde. Haşir meydanı da bir beydar olacak yani. Cennet ve cehennem birer mahzen olacak. Üstad burada daha çok ikinci manayı işliyor. Yani dünya ve eşyanın ahirete bakan yüzü ifadesi bana göre burada dünya ahiretin tarlasıdır ibaresi insanların ve birinci manaya bakarsak insanların ve cinlerin ameli burada ekiliyor, ahirete mahsud verecek. Bu görüş sanki burada daha geri planda kalmış. Daha çok bahsettiğimiz bu dünya cennet ve cehennemin numunesi hem fiziki olarak hem de teklifi olarak, yani iki boyutu daha yakın üstad ne yapıyor? İzah ediyor. Mesela dünya ve eşyanın ahirete bakan bu ibare iki boyutlu olduğunu, yani daha ikinci görüşe daha yakın. Yani kıyamet hengamında harap olacak şu kainat haşr sabahı tekrar diriltilecek. Hesap kitap gördükten sonra mahlukat tasfiye edilecek. Tasfiye netice cennete münasip olan maddeler cennete, cehenneme münasip olan maddeler de cehenneme gidecek. Mesela diyelim ki semavat ve arz cennete, geceler cehenneme. Mesela gündüzler cennete, değil mi? Mesela karanlıklar cehenneme. Mesela nurlar cennete, kötü maddeler cehenneme. En iyi maddeler cennete, güneşin cirmi cehenneme, nuru cennete. Mesela küre-i arzın içindeki ateş de cehenneme. Kısaca bu alemin mevcudatında ya cennet veya cehenneme gidiyor yani. Orada her biri kendisine göre mükafat alıyor veya ceza çekiyor. Mesela diyelim ki bir yerde var, bir yer tespit ettik. Volkanlar çıkıyor, ateşler oraya koyuyorsun. Fakat ışığı yok. Değil mi? Bütün geceleri, bütün kışları, bütün soğukları, bütün ahlaksız insanları, bütün irinleri, bütün pis kokuları toplayıp o yere koyalım. Yani bir yer tespit ettik. Tamam mı? Volkandan çıkan ateşler vardı. O ateşleri oraya koyduk ama o ateşin ışığı olmasın yalnız. Sonra geceleri de yine oraya koyduk. Sonra bütün soğukları koyduk. Ahlaksızlıkları oraya koyduk. Bütün irinliği her şeyi oraya koyuyorsun. Pis kokuları koyuyorsun. O toplu oraya, bu toplandığı yere hangi isim vereceksin? Böyle bir yerin adı ne olabilir? Elbette cehennem olur. Mesela başta peygamberler olmak üzere. Bütün iyi insanları, iyi güzel kokuları, mutedil havaları, gündüzleri, baharları, kırları bir yere topla. Bunun adı ne denir? Ona cennet denir. Yani cennet ve cehennem dünyadan oluşuyor. Yani bir nevi Halık hakim bütün kötüleri bir yerde topluyor, bütün iyileri bir yerde topluyor.
Cehennemde bir iğne ucu kadar ışık yok. Dünyanın bütün karanlıkları orada toplanacak. Yani dünya cennet ve cehennemin numunesi. Geceler cehennemin, gündüzler cennetin. Kışlar cehennemin, baharlar cennetin misali yani. Bu alem hep cennet ve cehennemin numuneleriyle dolu. Cenab-ı Hak cennet ve cehennemi daha fazla mahsulat yetiştirmek için de numunelerini daha emin bir surette çoğaltıyor. Bununla insana cennet ve cehennemin vücudunu hatırlatıyor. Yani yer küre dönüyor, haşir meydanı etrafında pervaz ediyor. Üstadın mektubatta anlattığı gibi de. Sonunda içindekiler bütün bütün haşir meydana dökülecek. Orada her şeyin hesabı görülecek. Dünyanın ahirete bakan yüzünün görebilmenin çaresi iman ve ubudiyettir. Dünya denilen bu imtihan, bu tecrübe meydanına gelen insan dilerse iman ve ibadet yolunu tercih edip cennetin numunesi olur, oranın mahsulatı yetiştirir. Ve dünya ve ahirete huzur ve saadeti kazanır. Dilerse isyan eder, küfre düşer, o yolu tercih eder, cehennemin numunesini oraya mahsulatını yetiştirir. Hem dünya ahirete elem verici azaba müstahak olur. Maddi ve manevi zaten azaba müstahak oluyor. Yukarıda önceki derste, daha önceki derste de izah ettiğimiz gibi intisap haliyle intisap etmeme hali. Yani dünyanın ahirete bakan bu yüzünün hakikatini anlayan bir mümin ne yapacak? Gece kalkıp namaz kılacak. Gündüz oruç tutacak veya bir fakire yardım edecek. Değil mi? Onlar hakkını hukukunu gözetecek. Beş vakit namazını cemaatle kılacak veya beraber kılacak. Dersini yapacak. Kebairden kendini muhafaza edecek. Hayatını istikamet dairesine geçirecek. Cennete hazırlık yapacak. Yani Cenab-ı Hak geceleri, gündüzleri, iyileri, kötüleri, kışları, yazları hakeza. Bütün ister fiziki ayetler, ister kelami ayetler olsun. Bütün iyilikler ve kötülükleri, güzellikleri ve çirkinlikleri, hayır ve şerri hepsi ne yapmış? Haşir meydanında ne yapacak? Dökecek. Hani diyoruz ya ve emtazul yevme eyyuhel mucrimun. Şimdi bu malum Yasin suresinin 59. ayetine geçiyor ya. Bugün hani ayetin kabaca anlamı bugün birbirinizden ayrılın diye emredilecek. İşte bu emir neticesinde bütün geceler, karanlıklar, pis kokular, ateşler, soğuklar, asiler, kötü huylar, kötü ahlaklar, kötülükler hakeza. Cehennemin dünyadaki bütün numuneleri cehenneme, bütün gündüzler, baharlar, yazlar, hoş, nurani ameller, mutedil olanlar, salih insanlar, güzel huylar, iyi ahlak sahibi olanlar, değil mi? Hakeza. Cennetteki olan dünyadaki bütün bu numuneler cennete gidecek. Böylece dünya cennet, cehennem şeklinde tasavvur ederek Kur'an'daki bu birçok birçok ayet, değil mi? Dünyanın bu yüzünü ne yapıyor? Haber veriyor. Ehli ahiret bu dünyadaki numune, bu dünyadaki mevcudatı cennet ve cehennemin birer numunesi olarak görüyor.
Ehli ahiret. Geceleri cehennemin numunesini, gündüzleri cennetin numunesini diyelim. Baharı cennetin numunesi, kışı cehennemin numunesi diyelim. Bütün iyilikler cennetin numunesi, bütün kötülükler cehennemin numunesi. Yani kainata güneş ışığını cennetin numunesi, hararetini cehennemin numunesi var. Yani bütün alemi böyle tahlil ediyor. Cenab-ı Hak cennet ve cehennemin numunelerini karıştırmış, ismini dünya koymuş. O halde bu lütuflara bakarak cenneti, kahırlara bakarak cehennemi hatırlayacak. Yani Kur'an'da, İncil'de, Tevrat'ta bütün peygamberler teklif veren bu iman edin ve salih amel işleyin. Bunlar cennetin numunesi. Ama şirk, dalalet, günahlar bunlar cehennemin numunesi. Yani dünya ahiretin tarlasıdır. Burada hem insanın amelleri ekiliyor hem bütün mevcudat ekiliyor. Haşirde ise harman ediliyor. Cennetin mahsulatı cennete, cehennemin mahsulatı ise cehenneme gönderiliyor. Yani gündüzler cennete, değil mi? Geceler cehenneme, baharlar cennete, kışlar cehenneme. Salih insanlar cennete, facir insanlar cehenneme. Güneşin ışığı, manzaraları cennete, çirkin manzaralar cehenneme akıp gidecek. Bütün bu mevcudat cennet ve cehennemden gelmiş, dünya denilen bu mezrada, değil mi, ekiliyor, haşir meydanda mahsulatını dökecek. Kıyamet günde mahşer denilen o beyder dediğimiz tasfiye edilip yararlı maddeler cennete, zararlı maddeler cehenneme dökülecek. Yani bu ister fizikte olsun, tekvini dediğimiz şeriat-ı tekviniyede, ister şeriat-ı kelamiye olsun, cennet ve cehennem mahsulleri bir tarafa ayrılacak. Böylece zıtların cevelengahı olan bu dünya ahiret denilen alemde tasfiye edilerek cennet veya cehenneme karanlık kılmak suretiyle vazifesini ifa edecek. Üstad bu konuda 10. sözde diyor ki, demek şüphesiz dünya bir mezradır. Mahşer ise bir beyderdir, harmandır. Cennet, cehennem ise birer mahzendir. Bu 10. sözde geçiyor. Bir de Mesnevi'de geçiyor. Madem Beni Adem kainatın semeresidir. Nasıl ki bir harmanda başaklar dövülür, tasfiye neticesinde semereler istibka ve iddihar edilir. Binaenaleyh haşir meydanda bir harmandır. Kainatın başak ve semeresi olan Beni Adem'i intizar etmektedir. Evet. Yani o gün mücrimlere, değil mi? O tevbih suretinde haydi cehenneme gidin deniliyor. Muttakilere de haydi cennete ne yapacak? Gidin diye ferman edilecek. Evet. Yani cennet müminlere manen yaklaştırılır. Bu yanılmıyorsam Şuara suresi 90. ayette geçiyordu. Şuara suresinde. Yani ehli imanın bir kısmı, hatta diyoruz ya 50 bin senelik bir mesafeyi bir günde kat etmiş oluyor. Evet.
Şimdilik bu kadar yeter. O diğer cümlemize bir dahaki derste inşallah. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.